Geleceğin insanlığı konu başlığımız çok önemli. Çünkü bizim zihinlerimizde bir geçmiş, bir gelecek ve şimdi var. Yani biz insanlık olarak lineer düşünce tarzına adapte olmuş durumdayız. Yani atalarımız da böyle düşündü. Biz de böyle düşünüyoruz. Çünkü hücrelerimizden hala o kodlarla besleniyoruz ve bu şekilde dünyaya geliyoruz. Bizim düşünce tarzımız lineer. Geçmiş, şimdi, gelecek. İşte ilkokul, ortaokul, lise. İşte hani kompozisyonlar yazarken giriş, gelişme, sonuç. Hep bir lineer tarz var.
Hı hı.
Düz bir hat <clears throat> üzerinde ilerleme gibi. O yüzden biz şimdi geçmiş kadim zamanlara bakıyoruz, yakın geçmişe bakıyoruz ve şimdiye bakıyoruz ve geleceğin hep böyle çok olağanüstü olacağına dair niyetlerimiz var. Tabii ki niyetler çok önemli olmalı, dualarımız da olmalı. Fakat aslında geleceğin insanlığı diye bir şey yok. Şu an nasılsak aynen devam edecek. Çünkü her seferinde insan yeniden başlayarak devam ediyor hayata. Unutuyor, bedenleniyor ve bedendeyken hatırlıyor. Hep bir baştan başlama var. Bu dünya bir deneyim sahası. Biz burada her şeyi deneyimliyoruz. Peki neyi deneyimliyoruz? Şu anda bizi dinleyenler ve daha sonra dinleyecek olan dostlarımız hiç düşündüler mi? Biz burada imtihanlara tabi tutuluyoruz. Deneyimler yaşıyoruz, tecrübeler ediniyoruz. Peki biz burada neyi deneyimliyoruz? Yani deneyim nedir? Hiç düşündük mü? Bazen ben hep şunu düşünüyorum, günlük konuşmalarımızda olsun, işte canlı yayınlarda olsun sürekli tekrar edilen bazı kelimeler ve cümleler var. Bunların artık derinliğini de inmemiz gerekiyor. Sürekli tekrarlandığında artık kulak onu duymaz olabiliyor. Bu deneyim ve imtihan kelimeleri de bu işin içine girdi. Yani sürekli deneyimliyorum. Ama neyi deneyimliyorum? Deneyim nedir? Ben neden bu dünyada deneyimliyorum? Bu çok önemli bir soru. Aslında bunu arada boş vakitlerimizde durup şöyle bir düşünmemiz gerekiyor. Şimdi deneyim aslında bir çıkarım. Yaşadığımızı içselleştirerek bir daha tekrar etmemesi için idrak seviyesine yükseltmek. Peki bu mümkün mü? Elbette değil. Çünkü dünyanın kanunları var. Dünyanın hem fizik kanunları var hem morfik kanunları var ve kesin ve kat'i.
Yani kısaca dünyada olması gereken şeyler oluyor. Ve insan bu kanunlar içerisinde kendine bir yer açmıyor. İnsan bu dünyada kendine bir yer edinemiyor. Ancak olan biten kargaşa içerisinde bir takım deneyimler yaşayarak olgunlaşıyor. Peki biz neyi deneyimliyoruz? Neden buradayız? Böyle bir soru çok önemli. Yani soru sorduğumuz zaman soru nitelikliyse nitelikli de cevap gelir.
Cevap geliyor, evet.
Evet, şimdi sürekli deneyimlerle ilgili, imtihanlarla ilgili belli bir kalıp cümleler var. Diyor ki dostlarımız, yani ben de diyorum, kitaplarda da kaleme aldığım bilgiler bunlar. İşte ruh sonsuz bir cevhere, bilgiye sahip ve bedene gelip madde ortamında bunu açığa çıkartıyor ve bunu tatbik ediyor. Şimdi bu bilgileri aslında biraz daha artık geliştirmemiz lazım. Çünkü sürekli söylendiği zaman kulak onu duymaz oluyor. Şimdi ben neyi deneyimliyorum bu Ukrayna-Rusya savaşında? Daha evvel de, şimdi ben 50 yaşındayım. Daha evvel de Suriye Savaşı'nı deneyimledim. Ve çok yakın bir coğrafyada, Antakya'da bulunarak birkaç kilometre ötemde bir savaş vardı. Daha önceki yıllarda da Bosna Savaşı'nı deneyimledim.
Hı hı.
İran-Irak Savaşı'nı deneyimledim. Yani ben 50 yıllık yaşantımda birçok savaşa tanıklık ettim. Gördüm, yaşadım, haberlerde öğrendim. Sürekli üzüldüm, ağladım. O insanların ızdıraplarını yaşadım haberlerde diyelim ki. Şimdi ben burada neyi deneyimliyorum? Sürekli tekerrür eden bir olaylar zinciri var. Ben bunu örnek olarak veriyorum. Başka örneklerde olabilir. Sürekli tekrar eden bir olay var dünya üzerinde. Kadim zamanlardan günümüze kadar sürekli dünya savaşlar içerisinde. İşte yapılan yaşıyoruz lineer tarzda. Fakat farklı tınılar, farklı tatlar, farklı enstrümanlar gibi farklı müzikler çıkıyor hepimizden.
Hı hı.
İşte birbirimizi deneyimlediğimiz ve birbirimize deneyimlettiğimiz her şeyde farklı şeyler ortaya çıkıyor. Şimdi dünyaya, işte bu yüzden dünyaya uyumlanmak diye bir şey mümkün değil. Çünkü bedenimiz yıpranıyor, eskiyor ve toprağa biz onu geri bırakıyoruz. Kısaca dünya bize ne vermişse hepsini bizden geri alıyor. Bu dünyadan giderken, geçip giderken bir atom dahi götüremiyoruz. Götürdüğümüz şey ne? İşte o sürekli tekrar eden olaylar, mizansenler, her neyse onlarda verdiğimiz o cevaplar sonucunda ortaya çıkan o tat, o renk, o müzik, şölen, o her neyse işte onları biz beraberimizde götürüyoruz. Ve tabii ki edindiğimiz anılarımız, yaptığımız ödevlerimiz, sorumluluklarımız, gayretimiz ve çabamız da bir kenara not ediliyor. Kimler ediyor?
O biz, Kur'an'da bahsedilen o biz kavramındaki o görevli hami varlıklar da çabamızı, gayretimizi de bir kenara not ediyor. Hiçbir şey boş değil, hiçbir şey kaybolmuyor. Bu dünyadan bir atom dahi götüremesek bile aslında götürdüğümüz heybemiz çok kalabalık ve dolu. Güzel şeyler de götürüyoruz. Biz şu an ne yaşadıysak kadim zamanlarda da aynısı yaşandı. Yakın geçmişte de aynısı yaşandı. Şimdi de yaşanıyor ve gelecekte de yaşanıyor. O yüzden
Gelecekte de
evet. Bundan sonra da yaşanmaya yine devam edecek. Kişi dünya ortamında ne kadar kamil boyutuna yükselse de dünya kanunlarına tabi olacak. Dünya yasalarına tabi olacak. O morfik alan denilen o yasalara tabi olacak. Belki bedenlenmeye ihtiyacı kalmayacak. Kanunların işleyişine yardım eden o bizler ordusuna katılacak ve görev alacak ve yine müdahalesi, dünya ortamındaki insanların müdahalesi yine yasalar çerçevesinde olacak. Dünyanın kanunları var ve buna her varlık uyuyor. Yani yaradan öyle bir şey ki yaratmış ama yarattığı her şeye, yasalarına, kanunlarına kendisi de öncelikle uyduğu için biz de zaten o yasalara uyuyoruz. Şimdi teknolojinin gelişmiş olması, yapay zekanın ortaya çıkması, robotlar, akıllı telefonlar, hatta ışınlanma, Mars'a gitme, Ay'a gitme gibi çalışmalar insanın gelişimine, yani manevi gelişimine herhangi bir katkı sağlamıyor. Medeniyetin artmasına ve işlerin rahatlayıp kolaylamasına yardımcı oluyor ancak. Fakat insan uygar olmadıkça o büyük gelişim denilen toplumsal sıçramayı gerçekleştiremiyor. Tek tük aralarda insanlar olgun. O da çok az. Yani 8 milyarın içinde belki %19. Gerçekten vicdani davranıyor. Yüksek ilahi empati yapabiliyor. Doğa ve hayvan sevgisine sahip, hoşgörülü, insan sevgisi var, paylaşımcı, ilhamları açık bir yapı. Başka boyutlardaki o alışverişten haberdar. Yani bunu ben uzaylılar demiyorum. 18 bin alemde, her gezegende o gezegenin şartlarına uygun canlılık var, devam ediyor ve bunun alışverişini yapabiliyor. O daimliğin farkında. Yani hakikat bilgileriyle yaşayabilen yok yaklaşık %19, 18 ya da %20 gibi bir insan kütlesi var dünya üzerinde. 8 milyar içerisinde.
Diğer beşeri varlıklar, yani ben tabii beşeri ya da olgun diye ayırmak istemiyorum ama anlamak için bunu yapmak ihtiyacını duyuyorum. Bu arada donmuyor değil mi anlatırken?
Yok, donma yok. Arada bir böyle kesiliyor oluyor ama çok kısa sürüyor.
Tamam. Tamam, peki. Şimdi diğer varlıklar, yani bu %80 gibi büyük bir kitle, işte yeme, içme, uyuma, çiftleşme ve dünyaya doyamama içgüdüsüyle hemhal durumda. Çünkü dünyanın kanunu bu. Dünya insana, yani bana, size, hepimize diyelim ki kırmızıyı veriyor. Ben tam kırmızıya doydum, sarıyı veriyor. Sarıya tam doydum, elma veriyor. Elmaya doydum derken oradan muzu veriyor. Ben muza doydum derken ev veriyor. Eve doydum derken araba veriyor. Yani dünyanın kanunu sürekli evrilme aşamasında şu anda.
Hı hı.
Yani bu dünyanın kendi gelişmişliği. Yani dünya da kendini geliştiriyor, dönüştürüyor. Dünya da tekamül ediyor. Çünkü dünyanın bir ruhu var. Canlı bir organizma. Yani üzerindekileri beslediği gibi kendini de besliyor, kendini de geliştiriyor. Onun da bir özgür iradesi var. O da evrende bir yer kaplıyor. Ne kadar küçük de olsa ama katkısı çok büyük. Evet, üzerinde bulunan bütün taşla, toprakla, havayla, suyla başka bir boyuta doğru evrilme aşamasında. Şöyle bir silkelenecek, kendini temizleyecek, kendini yenileyecek. Bu onun özgür iradesi. Belki yasalarını gözden geçirecek, biraz esnetecek. Belki kanunlarını birazcık değiştirmeye çalışacak, biraz daha üst bir boyuta taşıyacak. Bunu bilmiyoruz çünkü şu andaki hazırlığı bu aşamada. Neden? Çünkü onun da bir Rabbi var. Dünyanın bir Rabbi var. Nasıl benim bir Rabbim var, sizin bir Rabbiniz var, alemlerin bir Rabbi varsa dünyayı da görüp gözeten, onu geliştiren, onun aşamalarını takip eden, onu duyan, onun gelişimiyle ilgili ufak tefek aksaklıkları halletmek için ona bir takım olaylar yaşatan bir Rabbi var. Onu da eviriyor, çeviriyor ve geliştiriyor. Bu dünyanın özgür iradesi. Evet, dünyanın da bir vicdanı var, dünyanın da bir aklı var, dünyanın da kayıtlar sistemi var. Yani biz sadece insanı zannediyoruz böyle. Bütün canlılığında vicdanlı bir boyutu var, onun da aklı var, o da gelişim ve şuurlanma, bilinçlenme aşamasında. Şimdi dünya rahim boyutunda. Yani dünyamız ümmi. Arapçada himme diye geçiyor. Ümmi, anneden olma, anneden doğmuş olduğu gibi. Dünya rahim boyutunda, doğurgan.
Dünya görevini muazzam bir şekilde yapıyor. Rahim enerjisiyle hay olmuş durumda. Doğurgan ve sürekli doğuşlar içerisinde muazzam bir gezegen. Ve o dönüşümünü, değişimini tamamlayacak. Fiziksel olarak da bilim adamlarının tespit ettiği şeyler var.
Hı hı.
O değişimini, dönüşümünü sağlayacak ve kendi üzerinde olan artık insan varsa insan da bundan etkilenecek. Hayvan varsa hayvanlar da etkilenecek. İşte taşı, toprağı, ateşi, suyu, her şey de bundan nasiplenecek. Evet. Yani dünyamız evriliyor şu anda.
Evet.
Biz bunu zaten canlı canlı görüyoruz. Evet.
Evet hocam.
Evet.
Bir diğer soruma. Peki tekamül nasıl işliyor? İnsanların gelişimi, maddi